İnsanoğlu genelde ölümden hep korkmuştur. Bilinmezden, nereye gittiğinden, bir takım kavramları algılayamayışından ötürü hep bir korku hissedip durmuştur. Oysa kainatın geneline baktığımızda bir tohum bile ölmedikçe e, hayat bulamaz. Yani bu döngü içerisinde aslında bize anlatılmak istenen büyük bir umut, büyük bir sır var. Buna, bu sır aslında bizden gizli olan bir şey değil. Sadece bizim şu an için, yani şu anki sınırlılığımız içinde algılayamadığımız bir şey olduğu için bize sır gibi görünüyor. Oysa döngüye, yaşama, kainata, yaratanın yarattığı o bütün muhteşem işleyişe baktığımızda muhteşem bir döngü içerisinde çok anlamlı bir şekilde her şeyin var olduğunu, mevcudiyetini görüyoruz. Zaten bu bağlamda e, Elçi Pavlus çok güzel bir söz söylüyor. Diyor ki, ektiğin tohum ölmedikçe yaşama kavuşmaz ki. Yani bir ölüm olgusu olmadıkça yaşam olgusu gelmiyor ki. Bunu birinci Korintliler on beşinci bölüm otuz altıncı ayette okumamız mümkün. Şimdi buna baktığımızda o zaman ölümle yaşam arasında bir bağ olduğunu görüyoruz. Yani biz aslında ölüm kavramından, o bilinmezlikten korkmak yerine ölümü yaşama taşımış olsak, yani yaşamda ölüm kavramını işleterek ölüm yaşam, ölüm yaşam, ölüm yaşam şeklindeki bir kavramla tohumun ölmesi ve dirilmesinde getirdiği o meyvedarlığı kendi hayatımıza taşısak, o zaman belki de bu algılayamadığımız döngünün arka planında verilmek istenileni biz kendi hayatımızda çok daha farklı bir şekilde algılamış olabiliriz. Bu nedenle Efendimiz Mesih İsa bize şöyle diyor: ardımdan gelmek isteyen kendini inkar etsin, çarmıhını yüklenip beni izlesin. Canını kurtarmak isteyen onu yitirecek, canını benim uğruma yitiren ise onu kurtaracaktır. Yani kendini inkar bir anlamda kendi bedenine, varlığına ölerek yaşamı üzerine çekme gibi bir kavramda. Canını kurtarmak, yani yaşamı isteyen ise onu kaybedecek derken ölümü çekecek demek istemektedir. Öbür tarafta ise yani gerçek anlamda e, canını yitiren ise, yani ölümü ortaya koyan ise yaşamı çekecektir demek istemektedir. O zaman değerli dostlar, gerçekten biz günlük hayatımız içerisinde bedenin, sınırlılığın varlığına, gün içinde bile, işlerimizde bile arzunun, o sürekli almanın getirdiği e, işleyiş içerisindeki çırpınışlarına öldüğümüz anda yaşamı çekeceğimiz bilincinde bir yaşam sürersek, nefsi inkar edersek ki bu aslında bedenin bütün arzularının e, bir anlamda kısıntıya, e, kesintiye uğratılmasının getirdiği bir çarmıh yükünü getirecektir. Çünkü canım bir şey çekecek hep kendim için veya benim için bir şey yapmak isteyeceğim. Oysa sonsuzluk bareminin getirdiği, Mesih İsa'daki bol yaşamın bahşettiği, kutsal ruhun o nereden estiği belli olmayan coşkusunun verdiği daha üstte, madde üstündeki arzular, maddenin arzularına engel vurdukça ben daha çok bir e, yaşam e, sevinci içerisinde yaşamı çekerek sonsuzluğa doğru adım atmış olmanın hazzına varacağım. Ve o zaman da yaratılışın gayesi ortaya çıkacak. Nedir? Yaratanı yüceltmek ve ondan sonsuza dek haz almak ve aynı zamanda onun sureti olmak için yaratıldığımıza göre o zaman gerçek ölümü yaşama taşıdığımızda o zaman yaşam gelecektir. Ama biz yaşamı e, ölüm tehdidi altında yaşamaya devam ettiğimizde ise ölüm kendiliğinden yaşam içinde olmadığı için yaşama gelecektir. O zaman ölüm yaşam içinde olmadan yaşama gelme tehdidinde sürekli bizi tehdit etmesindense biz yaşarken tohumu gömme mahiyetinde ölümü algılayarak maddenin üstüne çekmekle yaşamı aslında şu anda bulunduğumuz ölümün üzerine getirmiş olabiliriz.